Selam arkadaşlar. Bugün size Harley dünyasının son dönemde en popüler motorlarından birisini anlatmak istiyorum. Low Rider ST. 2022 senesinde böyle sport touring tarzında yeni bir motor çıkarttı Harley. Low Rider'ın üzerine öne bir fairing, yanlara çantalar geldi. Böyle çok güzel, çok şık 117 kübik inçlik motoruyla efsane bir motor çıkarttı Harley. Amerika'da inanılmaz popüler. Yani bayilerde böyle daha çıkmadan satın alınmış. Bizim ekipten de Sercan bu motoru aldı. Zaten kutu açılışında çekmiştik. Şimdi size bu motoru biraz anlatayım. 117 kübik inçlik Milwaukee 8 motoru var. Bunun da beygiri yaklaşık olarak 105 beygir, 170 Newton metrede torku var. Canavar gibi bir motor bloğu. Zaten 117 kübik inçlik motor bloğu şu an sadece CVO denen özel yapım Harley'lerde var. Başka hiçbir motorda yok. Harley'lerden bahsediyorum. 5500 devir çeviriyor bu da. Diğer Low Rider S gibi. Ve 6 vitesli. Önde şöyle bir fairing var. Bu fairing Harley tarafından özel olarak tasarlanmış. Yani herhangi bir fairing'i alıp buraya oturtmamışlar. Özel olarak bunu işte sanal rüzgar tüneline vesaire sokmuşlar ve bunu tasarlamışlar. Ben de yolda kullandım. Bayağı rüzgarı kesiyor. Özellikle yanlardan ve altlardan gelen rüzgarı bayağı kesiyor.
Ay ses yok.
Ama benim boyum 1.86. Bu üstten bunun aksesuarı var. Bunun daha yüksek bir rüzgarlığını takmak benim için daha faydalı olacaktır. Yani benim boyumu kurtarmıyor açıkçası.
Evet, bakalım fairing nasılmış? Şu çok överek anlattıkları fairing'i görelim.
Onun dışında Sport Glide'ın çantalarını getirip buraya takmışlar. Bu da böyle ufak minik bir sport touring motoru oluşturmuş. Çantalar çok büyük değil. Çantaların içine full face kask sığmıyor. Ama yine de bayağı iş görür. Bunun isterseniz arkaya tour pack alıp top case takabiliyorsunuz. Bu da bagaj miktarını arttırıyor. Bu artçı selesi ve artçı ayaklıklarıyla gelmiyor. Ön ayaklıklar da mid control dedikleri ortada. Aslında bu further mid, tam mid değil. Bunda oturunca benim ayaklarım deponun biraz üstünde kalıyor. Yani uzun sürücüler için forward kontrol almak daha iyi, daha konforlu olabilir. Yani benim için mid kontroller biraz rahatsız oldu.
Ya bu mid kontroller
Gidonda da 4 inçlik bir riser var. Bu 4 inçlik riser Low Rider S'te düz bir şekildeyken Low Rider ST'de bunu biraz öne kavisli yapmışlar. Yani biraz gidonu bize yaklaştırmışlar. Bu da kullanımda inanılmaz bir rahatlık sağlıyor. Ben acayip rahat ettim yani kullanırken. Önde 110'luk bir lastik var. Arkada da 180'lik bir lastik var. Yola çok iyi tutunmasını sağlıyor. Yani viraj dönerken herhangi bir rahatsızlık hissetmedim. Yani bir yalpalama bir şey hissetmedim. Arkada tek bir amortisör var arkadaşlar. Şu omurgaya paralel şekilde. Burada görünmüyor ama tek bir amortisör var ve bunu da 1 inç uzatmış Harley. Normal Low Rider S'e göre amortisör 1 inç daha uzun. Bu da 1 inç ne kadar fark edecek demeyin, bayağı bir fark etmiş. Benim Low Rider S'ten buna geçtiğim zaman yoldaki tümseklerde bayağı bayağı fark ettim ben bunu.
Aa, şey çok güzel. Amortisör.
Bu ayrıca motorun biraz yükselmesini de sağlamış. Yatış açıları da 31 küsür derece olması lazım. Bu çantaları da çok fazla kalın ve uzun yapmamışlar ki yana yatarken sıkıntı yaşanmasın diye. Burada şöyle bir enteresan bir durum var. Burada çift egzoz olduğu için bu çanta biraz daha kısa. Bu çanta biraz daha uzun. Bazıları takılmışlar buna, hani çok asimetrik duruyor diye. Bence çok öyle kötü görünen bir tarafı yok. Sadece egzozu 2 into 1 yaptığınız zaman şurada bir boşluk oluşuyor. O kötü bir tarafı. Ona da aksesuar falan yaparlar herhalde. Burada normalde deponun solunda da bir kapak vardı. Bunu yok etmişler, sol taraftaki kapağı. Gösterge panelleri deponun üzerindeydi. Bunu da gidona almışlar. Çünkü giderken çok aşağı bakmanız gerekiyordu. Bunu gidona alarak bu problemi çözmüşler. Bunu da dijital bir gösterge yapmışlar. Normal 2022 Low Rider S'lerde hem manuel hem dijital gösterge var. Davetsiz misafir. Lan seni de mi inceleyeceğiz? Bunu dijital göstergeye çevirmişler. Altta da böyle vites boş göstergesi vesaire göstergeleri var. Bu motorda ayrıca Low Rider S'te olmayan cruise control stok fabrikadan geliyor. Yani cruise control, ön fairing, arka çantalar normal Low Rider S'te olmayan yeni şeyler. Bunda yeni bir dizayn var. Açık hava filtresi. Diğerinde eski Low Rider S'te oval bir açık hava filtresi vardı. Bunda heavy breather denen böyle öne doğru kallavi bir hava filtresi var. Önde çift disk fren var, 4 pistonlu. Arkada tek disk fren var. Arka frene hiç ihtiyaç olmuyor açıkçası. Zaten basması da biraz meşakkatli, böyle Pedal biraz abuk duruyor ama ön fren gayet yeterli. Baya baya tutuyor. Onda hiç problem yaşamadım. Ön amortisörler ters, çatallar ters. Bu da yolda, virajlarda ön tarafın sallanmasını engelliyor. Fairing'den biraz daha bahsedeyim. Fairing'in de bu çıkarılabilir bir fairing değil. Bunu direkt şaseye oturtmuşlar. Şurada önde bir kapağı var. Bu kapağı çıkarıyorsunuz ve yerine Rockford Fosgate markasında bu şirketi satın almış Harley. Bunların ürettiği bir hoparlör var. Bu hoparlörü direkt buraya takabiliyorsunuz. Kabloları falan her şeyi hazır. Bluetooth hoparlör var. Bu Bluetooth hoparlörü direkt bağladığınız zaman işte telefonunuzdan müzik çalabiliyorsunuz. Fakat bunun için burada bir medya kontrolü vesaire yok. Sadece telefonunuzdan bu işlemi yapabiliyorsunuz. Aftermarket böyle Bluetooth'lu işte ileri geri play stop tuşları olan Bluetooth controller'lar takılabilir buraya. Yapanlar varmış. Ama default'unda telefona bağlıyorsunuz. Onun da fiyatı Amerika'da 1000 dolar, burada 2000 euro civarında. Önde LED farlarımız var. Gene Low Rider ST olan. Yine ampul olan sinyallerimiz var. Arkada da sinyallerimiz yine ampul. Yıl olmuş 2022. Harley sinyalleri hala ampul yapıyor. Arkada LED bir farımız var, stop lambamız var ve onun üzerinde de plakayı ışıklandıran bir lambamız var. Bu motorda da anahtarsız çalıştırma özelliği var. 2014 ve üzeri bütün Harley'lerde anahtarsız çalıştırma özelliği var. Yani ne demek anahtarsız? Şöyle bir Sercan'ın zinciri. <laughs> Şöyle bir fobumuz var. Bu wireless olarak burada olduğumu anlıyor ve kontağı açtığınız zaman direkt kontak açılıyor. Marşa basıp çalıştırıyorsunuz. Anahtarsız çalıştırma özelliği de böyle bir şey. Bu 2020'den sonra, 2020 ve sonrasında bunlardan bir tane geliyor. Yedeği gelmiyor. 2020 ve öncesi bunlardan ikişer tane geliyordu. Yedeği de geliyordu. Bunlar da bir tane geliyor. Şu gidon kilidi iki tane geliyor ama. Bununla çantaları da açabiliyorsunuz. Alarm var kendisinde. Fakat şöyle bir durum var. Harley 2020 ve sonrasında alarmın siren modülünü dahil etmemiş. Bu da yurt dışında 100 dolar, yurt içinde 200 euro gibi bir fiyatı var. Yani bunu anahtar yokken sallasanız sadece dörtlüleri yanıyor. Ses çıkarmıyor. Böyle saçma bir şey. Ona alarm demişler. Onu alıyorsunuz, taktırıyorsunuz ondan sonra. Bir 200 euronuzu da alıyorlar. Ön amortisörler ayarlı değil. Arka amortisörü ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da yani keşke şuradan ayarlı yapsalarmış. Diğer modellerde olduğu gibi. Street Glide'da falan hep şurada bir ayarı var. Amortisörü ayarlamak için seleyi kaldırmanız gerekiyor. İşte anahtarı var, onunla çevirmeniz gerekiyor falan filan. Ama yani amortisör çok güzel performans veriyor. Ben hiç ayarlama ihtiyacı duymadım. Artçılı bindiğimde bile ayarlama ihtiyacı duymadım. Bayağı başarılı. Bir de sesini duyalım o zaman. Şimdi tabii bunda stok egzozlar var. Çok bir ses duyamayacaksınız.
Şöyle yanaştıralım sesi de. Bu arada gaz kolundan bahsetmek istiyorum. Gaz kolu telli değil, elektronik. Bu da normalde sürüş modları olması anlamına geliyor ama bunda sürüş modu yok. Çekiş kontrolü yok. Yani bunu gazı açıyorsunuz, ne varsa veriyor aşağıya. Bir tık böyle normal telliden gecikme hissediyor olabilirsiniz. Bu gaz kolu kendisi gaz açılışını böyle lineer ayarlıyor. Yani bir anda böyle açılmasın diye siz bunu zart diye açsanız bile o biraz böyle lineer açıyor onu. Öyle bir fark var. Debriyaj da telli, hidrolik değil. ABS standart geliyor zaten. Bütün Harley'lerde olduğu gibi bunda da kayış var, zincir yok. Öyle arkadaşlar, bu motorla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten güzel bir motor. Gerçekten sürmesi de çok keyifli bir motor. Yani seleyi de test ettim, bayağı başarılı. Şu arkası güzel destekliyor. Şu kısımda yumuşak, böyle rahatsız etmiyor. Motorla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Hop dur arkadaş. Arkadaşım nereye gidiyorsun? Aa gitti lan motor. Lan motor gitti ya. Küçük şakalar.